Arkadaşlar selam. Bugün açacağız Ulaş kardeşimizle. Sizlerle bir paylaşalım istedik. Alıyorum bir on iki bin beş yüz R P dom aldık. Evet Ulaş, başlıyoruz.
Hadi bismillah.
Bu senin için can dostum. Geliyor. Hazır mısın?
Siftahtan bir şey gelmez. Ver. Ha siktir.
Süper, süper. Maşallah diyelim.
Güzel kostüm, güzel kostüm.
Güzel, güzel. Öz yaparız. Bunu açacağım.
Ben onu ilk kez görüyorum bunu.
<laughs> Lux'ın on dokuz milyonuncu kostümü amına koyayım.
Olur. Yakmalık.
Evet evet. Bir, e, bu da çok iyi lan.
Güzel kostüm.
Bunu severim.
<clears throat>
Oo.
Tabii çok güzel.
Oynamıyorum ama. Oo. <laughs> Oynamıyorum.
Kostümler güzel ama.
Hmm, iyi geliyor lan. bin üç yüz elli aşağısı bir tane tek geldi, iyi. Oğlum iki tane bunu atsa çok iyi olur ha. <laughs> Sikeyim. Tak. Tak. Bak bunu burnumu bunu burnumla açıyorum hacı.
İyi, ben sevmiyorum onu.
Hazır mısın?
Geldi bin sekiz yüz yirmi.
Ananı sikeyim, mükemmel. Mükemmel. Bunu da neremle açıyorum tahmin et.
Yapma.
Tak. Ya bak.
<laughs>
<laughs> Görüyorsunuz kudret.
Balı, balık.
Kudretli. <laughs> Kudretli. Tak. <clears throat> Ama sikerim bu kutuyu.
Ha siktir. Lazımdı.
Kalıcı. Kalıcı. Tak. İyi lan. dört. Neyse bunları <sighs> birleştireceğiz. Çok şükür ki. <laughs> Ama bak ne oluyor? Hiç şey de atmadı ha bak. İhtişamlı öz de atmıyor. Bu var bende ya. Bak. Dinleniyorum.
Dur lan dur, iyi çıkıyor. Şey yapma.
Bunu da açarım ya, güzel.
İdare ediyor.
Bir boka yaramıyor da açarım yani. Kostüm yok.
Bu en güzeli zaten.
Az siktir. Bu, bu, bu gerekliydi.
Ha işte.
Nerede o?
<laughs> O lazım aga.
Olmazsa olmaz aga. Açılır.
İğrenç.
<laughs> İki tane oldu bak. Oğlum ihtişamlı öz at lan. Ha?
Heh.
Çanta ver.
Çantaya.
Çanta ver. O da olur. <clears throat> Hacı. Bu annem için. <laughs> Bak bak.
Yok kanka. Bir tane birleştirelim lan. Ne çıkacak? Oğlum çok iyi. <clears throat> Güzel kostüm bu. Seviyorum. Ha, siktir. Bu da, bu da lazımdı.
Ama onu ben de istiyorum ya.
İnşallah bulursun ya dostum. Umarım <laughs> umarım bulursun abi.
İnşallah abi. Heh, bir çanta daha.
Abi bu öz ihtişamlı öz atmıyor mu oğlum?
Bunlardan çıkmıyor ki oğlum.
Çıkıyor, nasıl çıkmıyor? Öyle hatırlıyorum.
Harbi mi?
Ha, öyle hatırlıyorum.
Bence çıkmıyor abi.
<laughs> Al oğlum.
Heh, çıkıyormuş ama.
Al oğlum. Abi abi. Hacı bir tane daha birleştireceğim. Sinirlendim bu yüzden. Bu çıktı lan.
O şey lan o. Koleksiyon o kalsın.
E, ben şey sandım oğlum ilk çıktığında elim ayağım titredi biliyor musun?
İnşallah.
Ee, şey sandım o yüksek olan var ya. Çıkıyor mu bilmiyorum da. Oğlum <clears throat> iyi de zaten kostüm vardı onda.
İyi iyi iyi.
Derim.
Ne vardı?
bin sekiz yüz e, kod adı.
Ha, onun dışında oynanmaz ki abi.
Allah Allah. Bak.
Oğlum dandikler de güzel geliyor ama. Dediğim an.
Gerçekten <laughs> ağzını açma bir daha.
<laughs> Dediğim an.
Hacı geliyor. Tık. <laughs> Aman koyayım. Burnumla açıyorum. Burnum. Güzel burnumla hemen. Geliyor. Bu kadar. Çok güzel kostüm. Güzel güzel güzel.
Bu da güzel, bu da güzel.
Kassadin o main. Bu da bu da çok güzel aynen.
Bu da çok güzel.
Bak bu çok iyi. Bak bu üç bin iki yüz elli iki izliyor musun? İzliyor musun?
İzliyorum abi, bas.
Olsun çanta. <laughs> Çanta da güzel. Çanta, çanta da iyi abi.
Çanta da iyi abi.
beş tane oldu lan, çok iyi. Bak bu bu da çok güzel lan. En sevdiğim kostümü bu.
Kese, keseden ne çıkacak acaba ya?
Geliyor. <laughs> Amına koyayım. Yani daha geliyor. Hazır mısın?
Bas. Güzel güzel.
I G, I G setini dizeceğim, az kaldı herhalde.
Ayce'nin hepsi güzel.
Oğlum ihtişamlı uzatmadı ya. Kaç var?
on tane attı.
Üf, yüz elli istiyorum. Bak iki tane çıktı.
Yine aynısı.
<laughs> Amına koyayım ya. Oğlum ihtişamlı uzatmadı ya. Geçen açtığım videoda şey. Hepsini oradan biriktirdim. altmış tane falan verdi. Bayağı verdi.
Allah Allah.
Ama çanta çok attı bunda da bu sefer. Diğerinde bu kadar çanta yok.
Ne, çanta çok attı.
<laughs> Hakikaten.
Bir tane daha geldi kanka ya.
Ne oluyor amına koyayım ya. Bu da son.
Bari Yasuo'yu atsaydı, Riven'i atsaydı.
Aynen dur neyse bunları da açalım da dandikleri birleştirelim. Bak bu en iyisi. Özel özel diyor.
Bu bunu merak ediyorum vallahi basana.
Bak şey diyor üç yüz elli üzeri ha, R P ve altı C D.
Çantaları aç, bunu sakla ya. Bunu sana bırak.
Değil mi? Tamam. Hadi öyle yapalım. İyi. Çok.
İyi, iyi.
Çok iyi. Abi mükemmel. <clears throat> Oo üçüncü serisi çıktı.
Bu da iyi, bu da iyi.
İyi. Aa dördüncü de çıktı lan. O ne? Oo oğlum çok iyi.
Oy, iyi verdi.
Çok iyi. Tak. on dört tane verdi yine.
Ama bu güzel kostüm. <laughs> Dandik. Dandik. Yani.
Niko, Niko oynar mıyım? Bilmiyorum. Ben ta of. Çok iyi.
Oy, güzel.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ya oğlum ne laksmış kanka.
Gerçekten. Bir Lux Space'i istiyorum dedim. Çıkanlara bak.
Harbiden.
Güzel la bu da. Bunu da açarım.
Hmm.
Aa bak bu da güzel. Ama acı daha iyi ya. Seviyorum onu. Aa.
İyi, bu kostüm de geldi.
Ya oğlum hero açamıyorum ki. Güzel.
Heh.
İstedin geldi.
Bu da güzel.
İstedim geldi. Al ya bro, bro.
İyi, öz de verdi.
De geliyor.
Bismillah.
Bismillah. Amına koyayım. Sana veriyormuş. Yeri daha iyiydi.
Oğlum çok kötü çıktı kanka.
Gerçekten bir de özel diyor ya.
Çok kötü çıktı harbiden.
Dur. Nasıl şey oluyordu? Değer. <clears throat> İyi lan birleştireceğimiz bir sürü kostüm oldu.
Hmm.
Bak geliyor. Geldi. <laughs> Ananı sikeyim ne oluyor?
Harbiden şansa bak.
Daha geldi.
Bu yedi yüz elli katacak.
Harbiden yedi yüz elli mi o? dokuz yüz yetmiş beş miydi?
dokuz yüz yetmiş beş. Güzel. Ya bu, bu kötü bir kostüm de.
Oğlum aynen bin sekiz yüz yirmilerin olması iyi ya.
Pahalı en azından.
Bunu öz yaparım mesela. Rengar hayatımda oynamadım. Bir, birkaç sene önce şey görmüştüm. Şey diyordu. Ee, bu birleştirme yaparken şu şeyde yapın diye. Güzel çıkıyor diye. Alışk <laughs> Alışkanlık olmuş hep oradayken yapıyorum.
Ha. <laughs>
O ne lan çok iyi.
Bu ne lan? Güzel ha. İlk kez görüyorum.
Ha, Smolder main'im ben artık ya.
Ha siktir oğlum.
<laughs> Ananı sikeyim.
Bu ne oğlum? Bu çok güzel lan.
Oğlum bin sekiz yüz yirmi kaynıyor şu an. Yani vallahi dünyanın en, en şeyli güzel.
Ha.
Oğlum avantaj.
O Jinx'i sakla lan. O Jinx'i atma.
Ya onu saklayacağım zaten. Hacı ne yapalım? İkili olanları birleştirsek.
Nasıl olsa dokuz yüz yetmiş beş.
Birleştirsek mi öz mü yapsam ya?
Ha, birleştir iki de bir tanesini koy.
Ezreal'da vardı bir tane de.
Yukarıda.
Bunu da koyacağım ya. Aa, gerçi bu şey kalıcı. Neyi koyayım?
Tamam, altlardan koy artık ya.
Bunu koyacağım.
Ha, hepsi şey mi artık?
<laughs> Evet evet.
Artık bin üç yüz elli mi hepsi?
Bunu koyayım ya.
Esince de koy abi. O çok güzel oğlum, onu koyma lan.
Yo, bunu öz yaparım ya. dört yüz seksen sekiz iyi öz veriyor.
Urgot'u koy, Urgot'u koy. Ya da Mundo'yu.
Nerede?
He, Mundo'yu koy, bu kostüm kötü bir kostüm.
Zoe'yi mi koysam ya? Zoe oynamam.
Ama güzel kostüm o.
Oynamıyorum ki.
Samira da oynamıyorsun gerçi, onu da koyabilirsin.
Samira nerede lan?
Aşağıda. Onun yanındaki.
Ha, olur aynen. Kötü kostüm ya. üç bin iki yüz elli daha güzel. Ya öyle ne Leona'ymış be birader.
<laughs> Gel Leona main yapacak seni oyuna.
Gerçekten. Bunu öz yapıyorum direkt. dört yüz seksen sekiz. Şeyi açacağım ya. Garen nerede? Bana Garen'i bulun. Aa bak oğlum bundan iki tane varmış harbiden.
Hem de iki tane abi. <laughs>
Birini öz yapayım da bari.
Öz yap birini aynen.
Öyle açayım. Ben
Aa şey Caitlyn kostümü lan o.
bu mu?
Yok onun sonundaki.
Bu.
Hmm.
Evet. Oğlum Kayn kötü ya.
Ha, Savaş Akademisi mi o? Ben şey Arcane sandım.
Şampiyon yok ya. <laughs> Amına koyayım. Al, açayım. İyi lan baksana.
Vallahi o Viego'yu kıskandım, ne yalan söyleyeyim.
Abi, ben şimdi Viego oynayacağım. Evet.
Bu anda şey çıktı ya, Pentakill çıktı ya, ona sevinmiştim.
Oğlum on tane daha açsam mı ya? Güzel kutu. Kararsız kaldım. Açacağım ya. Güzel, güzel şeyler çıkarıyor.
Aç abi.
<laughs> Beş, o da kalsın bari. Belki bir iki tane daha çanta atarsa var ya çok iyi olur.
Ya şu şeyi düzeltsinler ya.
Çok güzel.
Ganimet kısmını düzeltsinler, çok kötü oldu.
Gerçekten. Geliyor. Oğlum bunlardan bir tane çanta çıkacak.
Yani oğlum aynı kostümleri verip duruyor.
Dediğin an ilk kez duydum bu kostümü. <laughs> Mevcut.
Yenir.
O ne lan?
Heh, geldi en güzeli.
Aa bak. Ya bu Pentakill serisine
O Morde'nin bütün kostümleri çok iyi ya.
bayılıyorum. Elias.
Bu da güzel.
Yok be. Oğlum lütfen ya bir tane çanta at ne olur. Burnumla açıyorum atacak. Tak.
Ah be.
Anti anti güzel şeyler çıktı yine. Hemen yine değer yapalım. Çok iyi lan.
Aha oha.
Sandık da verdi. Vallahi iyi. En son sandık açtığımda dokuz yaşındaydım. Oo.
Harbiden. Oğlum en güzel Aatrox kostümü.
Bir adet verdi. Hacı bu da mevcut. Bunu öz yapayım. Bir tane daha iki, iki tane kostüm var diye onu birleştireceğim. Hatta ne yapayım biliyor musun? Böyle. <laughs> Böyle. Ne diyorsun?
Yap. Yap gitsin.
Graves oynamıyorum zaten.
Ya ben Kayle'dan sıkıldım bro. Gerçekten Kayle kostümü çıkmasın artık bana. İstemiyorum. Baksana Kayle. Bir tane daha vardı da onu öz yaptım büyük ihtimalle ya. Aynen. <laughs> Kostüm açacağım diye öz yapmıştım. Veri meclisini mi açsam ya Lux'ta? Çok kararsız kaldım. <clears throat> Ne diyorsun? Evet, sesin gelmiyor.
Ne bir daha söyle.
Veri meclisini mi açsam acaba dedim.
Yok abi, ne yapacaksın onu?
Lux oynuyorum. <laughs> Koyayım ne ne yapacaksın? Bak burada bir tane daha var. Aa gerçi kalıcı çıkmıştı.
Bu çok kötü ya.
Kalıcı Lux kostümü de çıkmıştı sanki değil mi? Açmayacağım o zaman. Ne mağazaya girdim? Koleksiyon nerede? Ha, ha Serafin çıkmıştı. Ama bu bin üç yüz elli değil mi lan?
Bu şeyden verdi abi. Battle Pass'ten.
İyi de niye böyle değersiz? Böyle mi gözüküyor acaba? Hatırada mı gözüküyor?
Çerçevesi niye gözüküyor sende? Bende çerçeve gözükmüyor.
Ee, Kartal. Ha gerçi bilmiyorum ki.
Kaçıncı aşamada geliyor ki? Ya da onu takmak falan mı gerekiyor?
Vallahi hacı bilmiyorum. Direkt verdi bende. Üzüldüm ya. Dur lan bir tane daha sandık kutu açacağım. <laughs> İstiyorum. İstiyorum. Bir tane daha çanta atacak. İnanıyorum. Ve son. Güzel.
Şafağın kasabı.
Aynen. İyi bu kadarlık. Başka açacak bir şey kalmadı herhalde.
İyi, yeterli.
Aynen. Öz yapacağım. Aynen. Beyler, bayanlar, izlediyseniz eyvallah. Öpüyorum. Bye.